Konturdaki ikiyi de yak.
Şunlara bir baksana. Ne makyajmış bu ya?
Ben yapamayacağım şekerim. Şu kadını başımdan almazsanız katiyen bir şey yapamam. Kızını çirkinleştiriyormuşum. Bunların film falan düşündükleri yok. Kızı sana yamamaya çalışıyorlar. Uğraşamam şekerim, kusura bakma.
Ayşe! Ayşe!
Gel kızım.
Hazırım. Ay!
Bu ne?
Kirpik!
Böyle miydi dün sana gösterdiğim köylü kadınları?
Ama bu film!
Böyle mi dinledin beni? Şu suratının haline bak! Çabuk yıka o yüzünü! Çıkar o pabuçları ayağından! Başla!
Oy, amanın, yetişin! Kimseler yok mu? Ebe garıya haber salın! Amanın, yastık düşüyor be, yandım! Ay sana da kaç kere söyledim şu minderi sıkı bağla diye! Patla!
Stop!
Ben dayanamayacağım şekerim.
Her şeyi birbirine karıştırdım değil mi? Affedersin.
Uğraşacak halim yok bugün.
Pazartesi başlayacak mıyız?
Çarşambaya erteleyelim.
Şu kız da ısrar etmesen Uğur abi.
Ben bayılıyor muyum sanıyorsun?
Söndür, bugünlük bu kadar.
Ah yavrum, gözlerim yaşardı, ne güzel oynadın.
Rezil oldum be, görmedin mi? Hiç beğenmedi. Ben yapamayacağım bu işi. Beceremeyeceğim.
Gel! Ne istiyorsun yine?
Al bunları Uğur. Beni oynatmaya mecbur değilsin artık. Beceremiyorum. Yaparım sanıyordum. Kolay bir iş sanıyordum. Seni çok uğraştırdık. Hakkım yok güzel bir şeyi bozmaya. Allah'a ısmarladık.
O kadar üzülme canım, yarın sabah gene gelir.
Gelmez artık. Onurlu, dürüst bir kız o.
Onu o kadar beğeniyorsan gitmesine engel olsaydın.
İçimden geçti, engel olmak istedim ama beceremedim.
<laughs> Git yalvar bari, ayaklarına kapan.
Fena fikir değil.
Uğur, çıldırdın mı? Şaka yaptım. Deli oğlan.
Hayatımın erkeği, seni üzdüm, bağışla beni. Bu ana kız benim de sinirimi bozdu. Yarın akşam için haber vermeye gelmiştim. Annem seni iş çevrelerine tanıtmak için bir kokteyl veriyor. 8'de evde bekliyoruz. Seni seviyorum, her zaman seni.
Suyu üzerinde bulunan bu asma köprüden geçiş gerçekten diplomayı almayı hak ettirecek başarı.
Ağlama gebertirim. Sen açtın başımıza bu işleri.
Avana kızıl açtı.
Suyu başka taraflarından soğup Galaxy topraklarına doğru gidiyor.
10.000 lira alacaktık, fena mı? Şanı şöhreti de cabası. Gururu incinmişmiş.
Özellikle ilkbahar aylarında kar ile çalmış.
Sen götür resimleri Uğur'a ver.
Bir daha bu evde Uğur adı geçmeyecek!
Bu asma köprüye bu hava ekspresi diyorlar.
Kapat şu televizyonu!
Gerçekten de haklılar galiba. Bakın nasıl ekspres gibi gidiyor.
Kapat dedim! İşte hayatmış. İçine sıçtınız hayatımızın be!
Uğur!
İçeri davet etmeyecek misin beni?
Kim geldi kız? Oo, Uğur Bey evladım! Buyursanıza! Kızım alsana Uğur Bey'in elindeki çiçeği!
Rahatsız etmiyorum ya.
Ne rahatsızlığı evladım, buyurun.
Şeref verdiniz! Kızım açsana şu televizyonu! Uğur Bey oğlumuzun programı vardı.
Kaçakçılığı önleyebilmek için ne gibi tedbirler almak lazım?
Kaçakçılık muhakkak ki zamanla önlenecektir fakat bu tahmin etmiyorum ki polis tedbirleriyle, kuvvet tedbirleri olmaz. Çünkü vatandaşın başka bir çözüm yolu yoktur, geçim yolu yoktur. Milyarda bir ihtimal daha olsa bu işe gidecektir.
Ne sigaralar satıyorsunuz?
Kent, Palmer, Astor, Lark, Tane, Winston, Elem, St. Moritz, Marlboro, Peter, Lem, Winston, Samsun, Maltepe, Bahar, Hisar.
Peki en pahalısı hangisi?
En pahalısı Samsun'dur.
Kaç liradan satıyorsun Samsun'u?
12,5.
Normal Samsun paketleri kaç lira?
Beyaz Samsun paketleri 7,5-10 lira arası.
Peki Amerikan sigaraları kaç lira?
6,5 lira, 7 lira. 5 lira, 5,5 liraya da bazen düşüyor.
İş mi arıyorsun bacım?
Evet.
20 gündür bekliyoruz abi, bir bulaşıkçılık çıktı, tam 342 talibi var.
Kocan çalışmıyor mu?
Adı batsın, Almanya'ya gitti 3 yıl önce, bizi de aldıracaktı. Sonradan duyduk ki bir Alman karısıyla evlenmiş, para da yollamaz oldu o günden beri.
Evli misin?
İmam nikahı, bizim oralarda hükümet nikahı bilmezler.
Çocuk var mı?
3 tane, biri bu yıl okula başladı.
Sakın yanlış anlama, gençsin, güzelsin. Çevrede sana benzer bir başka kadın yok. O yüzden dikkatimi çektin. Yani demek istiyorum ki...
Anladım demek istediğini. Orospuluk mu yap diyorsun abi?
Stop! <laughs> Bütün provalardan daha iyi oynadın. Erol, şimdi şu son sözleri şöyle bir de yakından çekelim.
Ah, 41 kere maşallah yavrum.
Yürü lan! Domuzun dölü, yürü! Yürü dedim lan!
Bacım, köpek senin mi?
Allah göstertmesin! Ben böyle siiti evime sokar mıyım? 8 numaradaki Tülin hanımın havalandırmaya çıkardım şimdi. Benimdir de ne olsun be! Bizim çocukların bir günde yediğini bu bir öğünde yer vallahi! Hem de maması Amerikanlardan gelir. Hı!
<laughs> Stop! Çok iyi oldu Ayşe. Erol topla, Ayşe'yi yakından çek. Biraz açıyorum. Aç aç.
Aman evladım, kıza bir şey olmasın. Ay nasıl susayım oğlum? Aa! Susu var mı kızım orada benim? Bana bak, sen kızı artist mi yapacaksın, komünist mi? Dur oğlum, çek elini bakayım ha!
İşçiyiz, güçlüyüz, işçiler birleşin! İşçiyiz, güçlüyüz, işçiler birleşin!